Onlarda en iyi sonuçlar, istediğin sonuçlar almaya odaklanırsan sonuçlar da elbette ki çok iyi olacak. Sonuçlar da elbette ki iyi performans gösterebilmiş olacaksın sonuçlarda da. Dördüncü adımda da işten bunaldığınızda enerjine odaklamanın beşinci yolu, beş yolu ya bu dördüncü yolu, iş arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle konuşun. İşte anlamlı ilişkiler, sorunlarınızı paylaşabildiğiniz insanlar, sizi anlayan insanlar gerçekten o sıkıntıdan, o sorundan çıkma sürecinizi iyileştiriyor. Yoğun tempoda çalışılması gerektiğinde veya kendinizi yetersiz hissettiğiniz zamanlarda enerjinizi arttırabildiği gibi insanlar yok da edebilir. Böyle zamanlarda işlerin tamamlanma sürelerini nasıl uzatabileceğini, daha katı sınırlar çizebileceğinizi veya daha fazla destek alabileceğinizi baştan düşünmelisiniz. Yani ilişkiler sizin o zaten zor olan sürecinizi daha zor, daha yorucu hale de getirebilir hayatınızı. Kolaylaştırabilir, destek de alabilirsiniz. Burada hem sınır koymayı hem destek almayı istemeyi bilmeniz gerekiyor. Birincisi, eğer ki çok yoğun ve zor iş yükleri içerisindeyseniz iş teslim sürelerini uzatın. Tamamlayacak olan sizseniz de ek süre isteyin. Bu tip değişiklikleri baştan söyleyip söylediğiniz zamanda da yerine getirin ki size duyulan güven zedelenmesin. İkincisi ise daha katı sınırlar çizin. Yoğun ve hummalı bir çalışma dönemindeyken sınırlarını değiştirmeniz gerekir. Özel ve çalışma hayatınızdaki herkese ne zaman müsait, ne zaman meşgul olacağınızı bildirin ki o yoğunlukta sizin zamanınızı çalmasınlar. Ya siz sınırlarınızı çizmelisiniz. Diğer türlü çünkü insanlar bilemiyor. Belirsizlik oluşuyor. Belirsizliğin dışında bilemiyor yani. Sen belirtmen lazım sınırlarını. Ne zaman yoğun, ne zaman meşgul olduğunu, ne zaman müsait olduğunu insanlara bildirmek senin sorumluluğunda olan bir şey yani. Üçüncüsü de yardım ve destek isteyin. Birçoğumuz işlerimizi tek başına yapmaktan, başkalarını kendi işimiz için rahatsız etmemekten gurur duyarız. Bunların gerçekten güzel özelliklerdir ama bazen de yardım istemek zorunda kalırız ve böyle durumlarda özellikle sevdiklerinizden yardım isteyin ki elinizdeki iş ve projeler için her şeyin tek başına yapmaktansa arkadaşlarınızdan yardım almak, birlikte ekipçe bir şeyler yapmanız gerçekten çok daha kolay olacak ve hem size destek olmaları hem de size yardımcı olmaları sizin performansınızı çok olumlu bir şekilde etkileyecek. Ama eğer ki olumsuz etkileyen ilişkiler varsa da onları bitirmek gerekiyor veya sınır koymak gerekiyor. Beşinci yolda, beşinci adımda kendinize şefkat gösterin. Yoğun ve sıkıntılı bir dönemde yapabileceğiniz en kötü şeylerin başında kendinizi sürekli eleştirip suçlamak gelir.
Stresle başa çıkmak istiyorsanız kahraman olmaya çabalamaktan vazgeçin ve kendinizi düşünmeye başlayın. Özellikle yoğun iş stresi altında olduğunuz dönemlerde kendinize şefkatli davranmak için içinde bulunduğunuz duruma karşı bir farkındalık geliştirmeli, kendinize karşı daha anlayışlı, nazik olmalı, duygularınızı bastırıp inkar etmek yerine gözlemleyip etiketlemeli, iş arkadaşınız ve sevdiklerinizden de iletişim içinde olmalı, gerektiğinde yardım ve desteklerini istemelisiniz. Bunları yaparsanız işleriniz yoğunlaştığı dönemlerde çok rahat bir şekilde atlatabilirsiniz.